Ha, bir dakika ama şöyle bir olay var. Şimdi çaktım olayı. Branch gelecek ama branch sohbetin belli bir kısmını da alıyor. Ha, nasıl bir şey olması lazım? Abi şu an bütün düşünce sürecim yapay zekaya gidiyor. Bu bile. Genelde böyle çalışıyorum. Düşünürken durdurmuyorum ses kaydını. O anlasın süreci diye. Süreci anlarsa belki daha iyi bir şey çıktı üretir diye ki ürettiğini düşünüyorum. Kafası karışabiliyor ama sonunda toparlarsak işte ha okey, ben bu önceki düşünce sürecimde. Şu an asıl olay bu diye devam edebiliyoruz. Şimdi düşünürsek mesajlar aşağı geliyor. Mesaj, sistem, işte user mesajı, sistem mesajı, user mesaj, sistem mesaj. Sonra benim durdu. Geri aldığım zaman şuradan çıkacak. Yani şuradan bir dallanma var. Devam edecek. Şuradan bir dallanma çıkacak mesela gibi.
What?
Aslında git branch management gibi yani. Git branch commitler gibi. Aslında evet, git branch commitler gibi handle edebiliriz bunu.
Huh?
Aynen, git yapısı niye hiç düşünmemiş? Yani git metaforunu kullanmak daha mantıklı. Metafor değil aslında, direkt doğrusu bu.
Oğlum sakin ol lan.